Yetkileri. Kulüpler Birliği de öyle dedi. Kimse bunu ya niye öyle yapıyorsunuz? Yani bunu işimizi daha kolaylaştırır tek tek ilde oynamak da demedi yani. Ben karşı çıkanı görmedim. Gören varsa da söylesin.
Yani evet, o turnuva usulü tek ilde olabilirdi veya birbirine yakın birkaç ilde, atıyorum yani İstanbul, Bursa, Sakarya gibi illerde de Kocaeli olabilirdi o turnuva tarzında. Çok fazla seyahati gerektirmeyecek şekilde de olabilirdi. Yani sizin dediğiniz gibi kural veya herhangi bir ortaya öneri atıldığı zaman biz buna karar verdik deniliyor, orada bitiliyor. Çünküsü yok yani biz buna karar verdik çünkü temellendirmesi yok. Yani temellendirme yapmazsınız spor kamuoyu ikna olmaz. İkna olmadığı zaman da pek çok senaryo veya komplo teorisi insanlar zihninde oluşmaya başlar. Dolayısıyla bizim yönetici kısmında da tabii bir eksiklik var. Spor yöneticiliği de az önce hocalarım da bahsetti. Yani kulüplerde, federasyonlarda, spor kültürün genelinde istisnalar dışında tabii. Başkan ve yönetici profilleri de çok eksik. Yani karar alındığı zaman biz bu kararı aldık çünkü diye başlamaları lazım. Çünkü başladığı zaman kamuoyunu aydınlatmış ve ikna etmiş olursunuz. Tabii o çünkünün de bilimsel ve felsefi temelleri olması lazım. Çünkü yok. Biz karar aldık işte 32 diyorsunuz mesela yaş 32 kararı aldık. Çünkü ne? Yok çünkü yok yani. Aldık bitti. Yani federasyon maçları oynatacağız, oynatacağız. Neden oynatacağınızla ilgili açıklama yapmıyorlar yani. Çünkü belki de kendileri de ikna değil. Kendileri de içine sinmemiş yani bu karar.
Acaba kendilerinin almadığı bir karar mı Ersin'cim?
Yani pek çok burada ha o da olabilir yani.
Kendilerinin almamış olduğu, ben sanki yukarıdan bir yerlerden geldiği gibi bir izlenim içindeyim.
İşte bilmiyoruz yani.
Ya yukarılardan gelse de bunun bir açılımı olur.
Hocam bir
Bunu yani en kötü ezberlersin. Sorulan sorulara da cevap vermek için bir yalan bulursun, onu